Tiksinir misin? Şimdi havalı bir giriş yapacağız. Tiksinir misin?
Ananı avradını bilmem ne yapayım seni. Bir dakika dur dur. Ananı avradını.
Tiksinir misin? Sen de böyle. Tiksinmez misin?
Ya.
Ya ne anlatıyorsun be abla gözünü seveyim be abi.
Tiksinir misin? Tiksinir misin? Tiksinmez misin testi.
Başlıyor.
Sevgilimin yediği lollipopu yer misin?
Ham yaparım. Yok ederim.
Bir kere dondurma uzattım da yememiştim.
Yardım edeceksin ya.
Aynen. Bana şuradan bir taş bulu alsana ya.
Sevgilin ter koksa tiksinir misin?
Ter kokusu değildir o. Onun parfümüdür.
Bence bunu eğer ki söz konusu salgılanan kansa bunu bir afrodizyak olarak algılayabiliriz bile.
Yaparım. Oh.
Oha ne diyor? Chat ne diyor ya? Böyle bir şey olabilir mi ya?
Tövbe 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 tövbe.
Sevgilinin diş fırçasıyla dişlerini fırçalar mısın?
Şimdi çok özel bir soru. Ecem'in bu konuda takıntıları var. Ben Ecem'inkiyle fırçalarım. Hatta böyle evde yoksa ve diş fırçam düştüyse müştüyse bir şey olduysa gizli saklı Ecem'in diş fırçası dişlerimi fırçalarım ve ona söylemem.
Abi şu adam bir kusursun ne olur ya.
Ya bu gece gel ya da bu gece gel ya bu gece gel ya da bu gece gel ya bu gece gel.
Kullanırım.
Sevgilinin çıkardığı pis çorabı giyer misin?
Giyerim.
Ne de giymem.
Yazık. Ben kendiminkini giymem seninkini giyerim.
Geçen videoda yiyordun, şimdi giyiyorsun.
Aynen aynen. Aynen.
Arkadaşlarınla olan bir yemeğe sevgilinle çıktım ve sevgilin geğirdi.
Oh derim aslanın eşi de aslandır. Kükre aşkım derim sonra ben yaparım.
Ben de dedim ki evde gelmeden Recep İvedik izledik geldik. Kusura bakmayın dedim.
Çocuk özendi.
Sevgilinin yanında osursa tiksinir misin?
Konuş artık.
Tiksinir misin? Ben de tiksinmem.
Niye öyle gülüyorsun?
Gülerim. Oh derim. Dağların güzel esintisi.